Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Paw Patrol Marshall yapacağız. Çok sevimli bir köpek oldu. Şöyle yakından göstereyim. Ben çok beğendim. Rahatlıkla söyleyebilirim, kolay bir amigurumi. Çünkü çok fazla hat verme yok, detay verme yok. Burasını örneğin bu ayağını yaptıktan sonra dümdüz örüyoruz bu kısmı. Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Siz de gördünüz, bundan tam bir yıl önce Paw Patrol Marshall yapımını paylaşmıştım. Çok beğenildi, çok da sevildi, çok fazla yapıldı. Şimdi e, özellikle yurt dışından takipçiler çok fazla tarifini istediler. Onlar için formül tarif ekledim. Bu bence sizin için de büyük kolaylık. Bir de görüntü kalitesi daha net olarak tarifi yeniledim. Yeniden yükledim. Gördüğünüz gibi çok tatlı, çok sevimli. Bunu kolaylıkla yapabilirsiniz. Yeni başlayanlar için bütün terimleri en baştan zaten gösteriyorum nasıl yapabileceğinizi. O yüzden tereddüt etmeden yapabilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bununla ilgili bu kadar. Ördüklerinizi YouTube kanalıma önererek paylaşırsanız kanalımın daha çok kişiye ulaşmasına yardımcı olursunuz. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi yapımına geçelim. Şimdi malzeme listesine geçelim. İki tane ana rengimiz var. Bunlardan birer tane yüzer gramlık ipler olsa tamamen yeter. Kırmızıdan biraz kalır ama beyaz ucucuna yetiyor. yüzer gramlık birer tane. Bunların numaralarını e, ve markası açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Bunun dışında çok az miktarda bakın sarı ipimiz var. Göz için mavi ipimiz var. Göz isterseniz düğme gözle kullanabilirsiniz ya da bu göz son derece kolay yapması, hiç gözünüzü korkutmasın. Çok kolay. O yüzden böyle küçük miktar mavi ipe ihtiyacımız var. Gri ip aynı şekilde. Bir de siyah ip. Bu sonradan bu dikişlerini yapmak için. Ee, içine boncuk elyaf kullandım. Benim kullandığım tığ altı numara bir nokta dört milim. Ben genelde bütün amigurumilerimi bunu örüyorum ama bu ipler için iki ya da iki buçuk numara tığ önerilir. Siz bilirsiniz, ister bunu örün, ister iki, iki buçuk, elinizin örgünüz nasıl düşüyorsa, hangisi hangisi güzel düşüyorsa, eliniz hangisine uygunsa örebilirsiniz. Siz bilirsiniz. Onun dışında malzeme listemiz bu kadar. Şimdi yapımına geçelim. Şimdi yapmaya başlıyoruz. Ayaklarından yapmaya başlayacağız. Bunun için dört tane zincir çekelim.
bir, iki, üç, dört. Son çektiğim zincire değil, ondan bir öncekine batıyorum. bir, sonraki zincire sık iğne yapıyorum. iki, iki tane sık iğne yaptım. Son zincire, şurası ilmek yerimiz, oraya batmayacağız. Son zincire dört tane sık iğne yapıyorum. Hepsine aynı deliğe batacağım. bir, iki, üç, dört. Sonra bu iki tane sık iğne yapmıştık. Bunların zincirlerin karşı taraflarına sık iğne yapacağız. bir, iki. Son battığımız deliğe iki tane daha batıyoruz sık iğne. bir, iki. Ve başladığım sık iğnenin üzerine batıp iplik kaydırma yapıyorum. Böyle bir elipsimiz oldu. Etrafının sayısı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane sık iğnemiz var. Şimdi sonraki sık iğnenin üzerine bir, iki, sonraki sık iğneye geçiyorum üç, sonraki sık iğneye geçiyorum dört. dört, üç tane sık iğne yaptım. Dördüncüye artırma yapacağım. Yani bir sık iğnenin üzerine iki tane sık iğne. bir, aynı deliğe tekrar batıyorum. iki. Şimdi iki tane zincir çekelim. Son çektiğim zincire değil, ondan bir önceki zincire dört tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört. Şimdi devamında bu tarafa şimdi biz tırnak bölümlerini yapıyoruz. Şuradaki şu bölümleri yapıyoruz. Ortayı yaptım, yanı yaptım. Şimdi şu yanı yapacağım. Bunun için sık iğne, bakın şurada benim son sık iğnem burası, sonraki sık iğnem. Aradaki yere şu uzatma kısmına bir tane batıyoruz fazladan. Sıradaki sık iğneme geçiyorum. Bakın normal şu elipsimin üzerine geldim. bir, iki, üç, dört tane yapıyorum. Beşinciye artırma yapacağım. Şu elipsimizin tam karşısı. Bir tane artırma yapıyorum.
Şimdi yine iki tane zincir çekelim. Son çektiğim zincire değil, ondan bir öncekine sık iğne yapıyorum. dört tane, hepsini aynı deliğe batacağım. bir, iki, üç, dört. Sonra yine aynı şekilde burada yaptığım gibi bu sonraki sık iğnem burası, bu aradaki yukarı şu çıkış yerimize bir tane batıyorum fazladan ve sık iğnemin sıradaki sık iğnenin üzerine geliyorum ve yaptık. Bundan sonrası e, devam eden dönerek öreceğiz. Şimdi şu arayı nasıl birleştireceğinizi göstereceğim. Buralarda hiçbir şey yapmıyorum. Sık iğnenin üzerine sık iğne. Şimdi sıradaki sık iğnem benim burası. Buna batıyorum. Sonraki sık iğnem benim şu daire yapıp içine dört tane battım. Bunun üzerinden batıyorum. Bakın arada hiç delik olmadı. Şimdi aynısını şu tarafa da yapalım. Yine sıradaki sık iğneme batıyorum. Sonra bu dairemin üzerindeki sık iğneye geçiyorum. Ve ben bakın elipsimi yaptım. Yukarı çıktığım yer burasıydı. Şuradan çıktım. Oraya geldiğim zaman sıram tamamlanmış oluyor. Ve sıramı tamamladım. Şimdi etrafının sayısı yirmi iki tane sık iğne. Burayı şöyle düşünebilirsiniz. Şura orta kısım bir, iki, üç. Üçüncü sıramızı tamamladık diyelim. Etrafının sayısı da yirmi iki tane. Şimdi dört sıra boyunca artırma eksiltme yapmadan dönerek örelim. yirmi iki olarak yedinci sıranın sonuna kadar. Şimdi ben yedinci sıranın sonuna geldim. Şuradan saydığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Buradan saydığımız zaman aynı şekilde iki, dört, altı, yedi. Buradan da yedi, buradan da yedi. Etrafın sayısı yirmi iki tane. Şu an yedinci sıramı tamamladım. sekizinci sırayı şöyle yapıyoruz. Buradayken geri dönüyorum. on iki tane sık iğne yapacağım. Hiç zincir çekmeden hemen döndüğüm sık iğnenin üzerine batıyorum. Şu yarıdayken bakın tam orta kısımdayım. Geri dönüyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. sekizinci sıramız on iki. dokuzuncu sırada sağdan ve soldan eksiltme yapacağız. on tane kalacak. Birini alıyorum. Sonra diğerini alıyorum. İkisini birlikte çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Onuncuyu yine ikisini birlikte alacağım. Ee, iki sık iğnem var. Onuncuyu ikisini birlikte aldım. Şimdi dokuzuncu sıramızı tamamladık. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Onuncu sırayı yine hiç artırma eksiltme yapmadan on olarak örelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on birinci sırada sağdan ve soldan eksiltme yapacağız. sekiz tane sık iğne kalacak. Birini alıyorum, sonra diğerini, ikisini birlikte çekiyorum. Örgümüzün yarısı duruyor. Sadece yarısına taban kısmı örüyoruz köpeğimizin. Bir tane eksiltme yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. iki tane sık iğnem kaldı. Bunu yine eksiltme yapacağım. sekizinciyi de bu köşeden eksiltmemi yapıyorum. on birinci sıranın sonunda etrafının sayısı sekiz tane. Şimdi on ikinci ve on üçüncü sırayı sekiz olarak örelim. O pardon on iki, on üç ve on dördüncü sırayı üç sırayı sekiz olarak örelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. on ikinci sıramı tamamladım. on üçüncü sırada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. on dördüncü sırayı da sekiz olarak öreceğiz. Toplam üç sıra sekiz. on dördüncü sıramızda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. on beşinci sıraya dönüyoruz. on beşinci sırada sağdan ve soldan eksiltme yapacağız. altı tane sık iğne kalacak. Birinci eksiltmemi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş. Eksiltmeyi saymadım. beş oldu. Altıncıyı yine eksiltme yapıyorum. Ve son sıramızdı bu. Topuk için son sıramızdı. Şimdi artık e, şurası bakın ayağının iç kısmı, burası topuk kısmı. Artık dönerek öreceğiz. Birazcık şuradan kapatacağım. Eksiltmelerimizi yapacağız. Bakın aynen şununki gibi eksiltmelerimizi yapacağız. Sonrasında da zaten bu kısım düz örülüyor. Şimdi şuradan şuraya kadar bakın. Son battığım yere tekrar batıyorum. Son battığım yere tekrar batıyorum. bir, iki, altı tane eşit bir şekilde, çok dar değil, çok bol değil. üç, dört, beş, altı, yedinciyi hep bir buradan alacağım, bir buradan alacağım. Yedinciyi bir tane buraya alıyorum. Bir tane de sıradaki sık iğnem. Bakın bebeğimizin ön yüzü. yedi. Bu ara kısmı artırma eksiltme yapmadan örüyorum. Burada hiçbir şey yapmıyorum. Son bir tane sık iğnem kaldı. Diğer tarafa yaptığımızın aynısını yapacağız. Bir tane buradan, bir tane de şu yan kısımdan. İkisini birlikte alıyorum. Şimdi buradan normal sıram olan yere kadar altı tane sık iğne alacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Tamamen gelişi güzel battım. Sadece düzgün olsun. Arada delik olmasın. altı. Ve başladığım sık iğnenin üzerine batıyorum. Bakın şimdi devamında dönerek öreceğiz. İlk sıramız tamam.
Etrafının sayısı yirmi sekiz tane sık iğne. Ee, sizinki de yirmi sekizdir. Ola ki yirmi sekiz değil de yirmi dokuz oldu, hiç önemli değil, ya da yirmi yedi oldu. Bunu nasıl tolere edebileceğinizi göstereceğim. Ya da sadece bu sırayı söküp tekrardan yapabilirsiniz o sayıyı tutturmak için, ama eğer öyle değilse hani çok da orada uğraşmayın, çok önemli değil. Şimdi şöyle düşünelim. Ee, on beşinci sıramızı aslında tamamladık gibi oldu. Şöyle ki iki, dört, altı, sekiz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beşinci sıraya geldiğimizde etrafını tur attık. on altıncı sırada iki tane eksiltme yapacağız. yirmi altı tane kalacak. Eksiltmelerimizi ayağın şöyle düşünün. Önden toplanmasını istiyorum. Bir tane buradan eksiltme yapacağım. Bir tane buradan eksiltme yapacağım. Ara kısmı saymanıza gerek yok. O atıyorum şu ikisini değil de şu ikisini alırsınız. Şu ikisini değil. Eksiltme yaparken şu ikisini alırsınız. Aynı şekilde diğer tarafta hiç önemli değil. Onlara çok takılmayın. Sadece yapmamız gereken bu şu ara kısımdan almaya dikkat edin. Dediğim gibi bu sırada iki tane eksiltme yapacağız. Bu sıranın sonunda etrafının sayısı yirmi altı tane sık iğne kalacak. Bu kısımları düz örüyorum. Bakın tam şu birleşim yaptığım, bakın aslında bir önceki sırada birleştirdiğim yerin üzerindeyim. O çok önemli değil. Bir tık yanda da olur, bir tık şu tarafta da. Eksiltmeyi gizli eksiltme yapacağım. Yani şu başak gibi görünenlerin benden taraflarını alıyorum. İkisini birlikte çektim. Buradan eksiltmemi yaptım. Aynı şekilde şu ara kısmı düz örüyorum. Saymanıza hiç bence gerek yok. Aynı şekilde buradaki eksiltmemi de yapıyorum. Ve yirmi altıncı sıranın sonunda, yirmi altı diyorum, on altıncı sıranın sonunda etrafının sayısı yirmi altı tane. Şimdi yine şuraya kadar örelim. on yedinci sıraya geçtik. on yedinci sıramız bakın iki. Şurası tam ortası. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi. on yedinci sıraya geçtik. Etrafının sayısı yirmi altı taneydi. Bu sırada on yedinci sırada yirmi dört tane kalacak. Eksiltmemizi yine dediğim gibi bir tane buradan eksiltme yapacağız. Bir tane de buradan ayağın o birleştirdiğimiz yerlerden. Buradan hemen eksiltmemi yapıyorum. Birinci eksiltmemi.
Ara kısmı düz örüyorum. Ayağımızın üst kısmını şöyle bakalım. Bakın ben de saymıyorum. Gelişi güzel. Bir tane de buradan eksiltmemi yapıyorum. Şöyle biraz üste doğru olsun ki üstten kapanıyor gibi olacak. O yüzden aslında bir tane üstten bir tane yana doğru olan parçadan alıyorum. Eksiltmemi yapıyorum. Ve on yedinci sıranın sonunda etrafının sayısı yirmi dört tane sık iğne. Şimdi aynı şekilde yine şuraya kadar örelim. on sekizinci sıraya geçiyoruz. Burada son eksiltmemizi yapacağız. Etrafının sayısı yirmi iki tane sık iğne kalacak. Aynı şekilde diğer sıralardaki gibi buradan hemen bir önceki sıralarda eksiltme yaptıklarımın üzerinden eksiltmemi yapıyorum. Ara kısmı düz örüp ikinci eksiltmemi yapıyorum. Ve e, sıra sonuna kadar öyle düz örüyoruz. Hiç artırma eksiltme yapmadan. Sıra sonum benim burası. Sıra sonunuzu nasıl anlarsınız? Gerek yok. <laughs> Şöyle aslında burası sıramızın sonu. Bakın zikzak yaptık. Sonra buradayken yaptık ve devamlı döndük. Sıra sonumuz burası. Bu çok önemli değil. Benim, bence çok önemli değil. Çok takılmayın buraya. Ee, şu an on sekizinci sıramı tamamladım. Şimdi on sekizinci sıradan otuz sekizinci sıranın sonuna kadar artırma eksiltme yapmadan sadece dönerek öreceğiz. Ve bacak boyunu yapacağız. Böyle olacak. on sekizinci sırada son eksiltmemizi yaptık. Sonra artırma eksiltme yapmadan sadece dönerek ördük. otuz sekizinci sıranın sonuna kadar toplam yirmi iki sıra, yok yirmi iki mi? yirmi sıra pardon oluyor. on sekiz, otuz sekiz, yirmi sıra boyunca etrafın sayısı yirmi iki olarak sadece dönerek öreceğiz. Sonra ipimizi kopartıyoruz. Sıramızın sonunda içini güzelce elyafla dolduralım. Sonrasında yapacağımız işlem, ucunu düğümlemiştim, aslında düğümlemeyecektim. Bir parça iplik alıyorum. Şu tırnak yerlerini şimdi belli edeceğiz. Bunun için iğnemizi şurayı üç parça olarak düşünün. Şöyle şöyle bebeğin tırnaklarındaki bu hal. Bunun gibi düşünün. Nereden battım? iki, dört, altı, yedi. Aslında burayı birazcık gelişi güzel battım. Tırnak yeri gelecek şekilde. Şurayı da üçe böldüğünüzü düşünün. İpimin ucunu çık, çık, koparmayacağım. Sonunda ben ona dönüp bağlarım çünkü böyle dursun.
Ben de bir tık yana mı geçseydim? Çünkü buradan kayar gibi. Tabii ucunun düğümlü olmadığını unuttum. İpi çektim. İpim burada duruyor. Şöyle aynı yerden tekrar batıyorum. Tekrar aynı noktadan çıkıyorum. Şöyle gerdirelim. Bir tane daha yapalım. Yine aynı noktadan çıkalım. Bir tane daha yapalım. Üçleyelim. Sonra üçüncüyü battığımızda yandan çıkalım. Burada da yine onun hemen biraz solundan yine aynı şekilde batalım. Aynı noktadan. En son buradan batıp başladığım yerden çıkalım. İpimizi birazcık çekelim. Sonra bu ikisini birbirine bağlayalım. Kayma olmuyor bakın. Birkaç tane de yaptığımız için bunları böyle güzelce bağlıyoruz. Ben üç tur bağladım. Sonra bu fazla ipimizi içine verelim. <laughs> Bakın çok güzel oldu. Köpeğimizin ayağı hazır. Şimdi şöyle yapıyoruz. Ayağımızın iki tanesi burasında kırmızı yok bakın. İki tanesini böyle hazırlıyorsunuz. Dört bacağı da aynı olacak. İki bacağını bu şekilde. Ucunda kırmızı olmayacak. İki bacağını ise şunu yapacağız. Ben şimdi bunu nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Bununla şu bacağında sadece böyle iki sıra kırmızımız var. Bunu nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Şimdi yirmi beş tane zincir çektim. Başladığım sık iğnenin üzerine batıp iplik kaydırma yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Sonra bunun üzerine sık iğne yapacağız. Bu birleştirdiğimin hemen dibine batıyorum. bir. Giderken ben şunu da örerek içine gideceğim. iki. Her zincire bir tane sık iğne.
üç, dört, beş. Bakın bu şekilde sıramızın sonuna kadar yirmi beş tane sık iğne yapacağız. Sonuna geldim. Başladığım sık iğnenin üzerine batıp yine iplik kaydırma yapıyorum. Sonra bunu buna geçirip şu an bir tane zincir çekelim. Bunu buna geçiriyorum. Kıyafetim e, bacağına giyilmiş gibi olsun diye bu şekilde yapıyoruz. Hiç fark etmez nereden yaptınız. Hiç bu başlangıç yerini nereye getirdiniz hiç önemli değil. Zaten şimdi kopartacağız. Tek sıra olacak. Şimdi bir tane buradan alıyorum. Bir tane e, bebekten. Aslında bunun şu tek kanatlarını alalım. Bu defa e, birleşim yerlerinin çizgisi belli olmuyor. Yani şu beyaz olanın sadece bu taraflarını alıyorum. Ama kırmızı olanın tamamını aldım. Bir. Böyle bir tane bundan, bir tane şu beyazın tek kanadını alıyorum. Burada yapmanız gereken kırmızının sayısı yirmi beş, beyazın sayısı yirmi iki. üç tane fazlası var. Bunu biraz kıyafet bebeğin bacağından bol gibi olsun. Çok kasmasın geçirirken. Hem de zaten o şekilde olur. Bacağın hemen hani biraz daha büyük durur. O, o görüntüyü verebilmesi için yaptım. Sizin burada üç tane kalan üç tane eşit bir şekilde iki kırmızı bir beyaza gidecek. Mesela bunları aralıklı yerlere yapın. Mesela birini buraya yaptıysanız birini buraya, birini buraya. İki kırmızıyı örneğin böyle yaparken bir buradan bir buradan alıyoruz. Şimdi üç tane ilmeği eşitlemek için bir tane buradan. Şimdi biraz önceki yaptığım ilmekten battım bakın. Şimdi bir tanesini yaptım o fazla üçlüğün. Araya birazcık boşluk yapalım. Yani buraları birer tane alayım. Bir tane buradan, bir tane buradan. Diğer iki ilmeği de eşit bir şekilde dağıtayım. Böylelikle hem e, kıyafet kasmayacak bacağı, hem bir yerde toplanmış da olmaz bu birleştirmelerimiz. Arka arkaya yapmayın o yüzden. Şimdi şurada hemen ben ikinciyi de yapacağım. Bakın hepsini birer tane almıştım. Şimdi bunu yapıp kırp beyazdan bir tane daha alıyorum. Aynı beyaza battım. Böylelikle benim fazla son bir tane kırmızım kaldı. Onu da bakın böyle aralıklı saymayın, hiç önemli değil. Oradaki mesafe hiç önemli değil. Sonuncuyu da hemen buraya yapacağım. Bir tane buradan, bir tane buradan ve artık eşitlendi. Bakın iki kırmızıya iki beyazım kaldı.
Ve başladığım sık iğnenin üzerine batıp iplik kaydırma, iki tane zincir. Ve bacağımız hazır. Dediğim gibi iki tanesini kırmızılı yapacaksınız, iki tanesini beyazlı. Aslında böyle yaptığımızda şu iki sıra fazla olmuyor. Birinin üzerine giydirip bir sıra fazla oluyor ama bunlar zaten ön bacağı olduğu için bir sıra fazla olması hiç önemli değil. Zaten ön bacağı bir tık daha dik durur. Hani o yönden sıkıntı yok. Ona takılmayın sakın. Ee, bu şekilde yapın. Sırası yani şurasında yirmi tane örmüştük ya dümdüz. Hani onları değiştirmeyin. Eşitlemek için bence hiç gerek yok. Aynı yapın. Dört bacağı, sadece iki tanesinin üzerine kırmızı bu şekilde giydirin. Şimdi ben ayaklarını hazırladım. Bakın biraz önce dediğim buydu. Şeyler, e, iki tanesinin üzerine böyle kırmızısından yapacağız. İki tanesi boş olacak. Ve hepsini diktik, hazırladım şu anda. Şimdi gövdeye geçiyoruz.